Burada bakın kardeşlerim, burası ezan. Burada bakın 1, 2, 3, 4 tane tekbirle başlıyoruz. Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün. Dolayısıyla bu lam kalın bağlanacak ve kalın okunacaktı. Nasıl okuyoruz? Bakın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Böyle okumamız gerekiyor. Allahu Ekber. Buradaki şu lamı kalın bağladığımız için sanki burayı A diyormuşuz gibi anlaşılıyor ama Allahu Ekber demiyoruz. Yani bunu okuyuşta belki çok dikkat ederseniz anlarsınız. Nasıl okuyacağız? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir de buradan geçiş yapmayacağız. Mesela şurası Allahu Ekber, Allahu Ekber diye geçiş yapmıyoruz. Hepsini tek tek okuyoruz. Dördünü de okuyoruz. Eğer biz dinliyorsak şayet dışarıda ezan okunduğunda bunu biz de kendimiz tekrar etmemiz gerekiyor. Yani şu dört tane tekbiri kendimizin tekrar, tekrar etmemiz gerekiyor. Normalde böyle bu şekilde. Bu son kez bir daha okuyalım burayı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Böyle diyelim ki akşam ezanı okuyoruz. Böyle kısa kısa okunur. Şimdi geldik şehadet kısmına. Eşhedü ella. Burası en yazıyor ama artık biz tecvid öğrendik. Sakin nundan sonra lam geldiği için ne yapıyoruz? Burada idgam bila gunne yapıyoruz. Ella dememiz gerekiyor. Burada da meddi munfasıl. Bunu da öğrenmiştik. Buralarda uzatıyoruz. Nasıl okuyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah. Böyle okuyoruz. Sonlarını mutlaka Allah lafzının sonunu bakın. Burası ince. Bu Allah lafzının sonundaki bu hü olur. Bazen Kur'an-ı Kerim okurken hi olabilir. Bunu şu harfe buna karıştırmayacağız. Şimdi buraya gelince daha iyi anlayacaksınız. Burada nasıl duruyoruz? İllallah böyle duruyoruz. Bunu da normalde biz dinlediğimizde ezan dinlerken bunu da biz tekrar etmiş olacağız. Sonra iki kere bunu söylüyoruz. Kelime-i şehadet bu kısmını şehadetin. Eşhedü en la ilahe illallah. Burada da aynı şekilde. Şimdi geldik buraya. Bu kısım ise şeddeli nun var. Bir de burada iki üstünden sonra ra geldi. Dolayısıyla ne olmuş oldu burada? İdgam bila gunne olmuş oldu. Bunu katıyoruz. Nasıl okuyoruz? Eşhedü enne Muhammed. Bir de bu şeddeli mimde her zaman böyle ama burada da tutmamız icap ediyor.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Peki biz bunu dinlerken ne dememiz gerekiyor? Sallallahu aleyke ya Resulallah dememiz gerekiyor. Bu birincisinde. Neymiş? Sallallahu aleyke ya Resulallah diyoruz bu birincisinde. Tabi bunu müezzin okuduğu zaman biz bunu söylüyoruz. Bir kez daha aynısı okunuyor. Bakın. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Burada da Kurret aynu bike ya Resulallah diyoruz. Bu kısımda da. Bu ikisi de okundu, okuduk. Şimdi geldik buralara. Buraları tekrar etmeyeceğiz. Bura her birinde La havle ve la kuvvete illa billah diyeceğiz müezzin okuduktan sonra. Peki biz nasıl okuyacağız burayı bakalım. Hayye. Burası hayye. Sonra ala salah. Burası salati yazıyor, görüyorsunuz. Ne öğrenmiştik? Yuvarlak T'ler. Durduğumuz zaman H diye duruyorduk. Peki okuyalım şimdi. Hayye ala salah. Burayı H diye durduk. Bir daha okuyalım. Hayye ala salah. Burayı uzatıyoruz bakın. Hayye ala salah. Böyle duruyoruz. Bir kez daha okuyoruz aynısını. Hayye ala salah. Böyle durduk yine. Şimdi geldik bu kısma. Burada bakın bir farklılık var. Burayı H diye durmuştuk. Fakat burayı da durduğumuz zaman şuradaki hareke gidip cezim geldiğinde bu farklılığı mutlaka okurken bunu belli edeceksiniz. Nasıl okunacak bakalım. Hayye alel felah. Buradaki bu şekilde duracağız. Aynı tekrar ediyoruz. Hayye alel felah. Yine burada şeklinde durduk. Çünkü buralar salah, burası felah. Farklı. Kâmet getirirken de aynı. Sonra burası da kelime tevhid kısmı. Bunu da düzgün okuyalım. La'yı uzatıyoruz. La ilahe illallah. Böyle duruyoruz.